A ve B sayıları kareköklü ifadelerdir. Buna göre A çarpı B kaçtır diye soruluyor. Bu tür sorularda kök içinde verilen sayıları mümkün olduğunca çarpanlarına ayırıp kök dışına çıkarmaya çalışacağız. Kök on ikiyi dört çarpı üç şeklinde, kök sekizi de dört çarpı iki biçiminde yazabiliriz. Kök yirmi yediyi dokuz çarpı üç, on sekizi ise dokuz çarpı iki biçiminde, pardon şurayı düzeltelim, dokuz çarpı iki biçiminde yazabiliriz. Şimdi şu dörtleri kök dışına iki olarak çıkartalım. iki kök üç eksi iki kök iki. Burası da üç kök üç artı üç kök iki biçiminde yazabiliriz. Dilersek ortak parantezi alabiliriz. Kök üç eksi kök iki. Burası da üç parantezinde kök üç artı kök iki. Şimdi ne diyor? A çarpı B nedir diye soruyordu. Öyleyse bu ifadelerimizi birbiriyle çarpalım. iki çarpı kök üç eksi kök iki çarpı üç çarpı kök üç artı kök iki. Şimdi gördüğümüz gibi köklü ifadelerimiz birbirinin eşleniği. Öyleyse şu ikisinin çarpımı birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacaktır. Kök üçün karesi üç eksi iki, kök ikinin karesi de iki. Ve ne vardı? iki ile üçü çarptık altı. Burası bir olacak. Öyleyse A çarpı B değeri altıdır arkadaşlar. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. Şimdi sorumuzda iki tane kapalı aralığımız var. Bu aralıkların birleşimiyle tam sayılar kümesinin kesişimi istenmiş. Bu e, kümede kaç eleman vardır? Şimdi zaten elemanlarımızı sayabiliyoruz. Demek ki biz buradaki bu aralıktaki tam sayıları alacağız. Aralıklarımızı sayı doğrusu üzerinde göstermek istiyoruz. Öncelikle şu verilen sayıları şöyle yazalım. Eksi bir buçuk ile, şöyle şöyle yapalım. Eksi bir buçuk ile kök dörtten daha büyük olduğuna göre kök beşin bir ile, şey iki ile üç arasında olduğunu unutmayalım. Kök üç ise bir ile iki arasındadır. Çünkü kök dörtten daha küçüktür. Kök üç, on altıyı üçe böldüğümüzde kaç kere var? beş tam bir bölü üç. beş ile altı arasında yer alan bir sayı. beş tam bir bölü üç, evet. Şimdi sayı doğrumuzda gösterelim. Burası sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Burası da bir, iki, üç. A kapalı aralığımız nedir? Eksi bir buçuk şurası olacak. Eksi bir buçuk. Ve kök beş de iki ile üç arasında bir sayı. Şurası da kök beş olsun. Burası A aralığı.
B aralığı ise kök üç ile beş tam bir bölü üç arası. beş tam bir bölü üç, dört, beş diyelim. Şöyle beşi geçecek. Şurası şöyle beş tam bir bölü üç olsun. Diğeri de bir ile iki arasında bir sayıdır kök üç. Ee, o zaman şuralarda bir yerde yer alacak. Burası da kök üç olsun. Şöyle. Şurası da B. Şimdi A birleşim B dediğimizde ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz sınırlarımızı. A birleşim B. A birleşim B'nin içinde bulunan tam sayılara bakacağız şimdi kesişimini bulmamız için. Hangi tam sayıları aldık? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Şurada dört var, beş var. Unutmayalım. dört, beş. Ne isteniyordu bizden? Bu kümenin A birleşim B kesişim Z'nin eleman sayısı isteniyordu. Eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir öyleyse. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Sorumuzda üç küme verilmiş. Bu kümelerle ilgili verilen önermelerden hangileri her zaman doğrudur diye soruluyor. Birinci önermemizi ele alalım. Şimdi burada bir antitez, bir böyle ters bir örnek verebilir miyiz? Buna e, tezat düşen. A kümemiz bir, iki, üç, dört olsun. bir, iki, üç, dört. B kümemiz bir, iki olsun. C kümemiz de üç, dört olsun. Sonuçta A birleşim B ve A birleşim C birbirine eşit olmaz mı yine de? Eşit olur. Öyleyse B C'ye eşit olmadığına göre birinci önermemiz her zaman doğru değildir. İkinci önermemizi Venn şemasıyla gösterebiliriz. A kesişim B boş küme ise bu kümeler ayrık kümelerdir. A burada, B burada. A fark B A'dır. A fark B A'da olup B'de olmayanlar A'dır. Evet. A fark B her zaman A oluyor. O zaman bu doğrudur her zaman. Üçüncü önermemizi yine Venn şemasıyla gösterelim. A birleşim B A ise bu ne zaman oluyordu? A birleşim B A ise öyleyse B A'nın bir alt kümesi oluyor. B fark A boş küme midir? Evet, B'de olup A'da olmayan herhangi bir şey olamaz bu durumda. B fark A her zaman boş küme olur. Yani bu önermemiz de doğru. Öyleyse iki ve üç her zaman doğrudur. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. Şimdi sorumuzda bir küme tanımlanmış. Kümemiz n çarpı eksi bir üzeri n olarak terimleri türetilen, elemanları türetilen bir küme. Bu kümedeki n yerine birden k'ya kadar olan e, tam sayılar yerleştiriliyor. Bu kümenin en büyük elemanı ile en küçük elemanı arasındaki fark yirmi beşmiş. Buna göre A kümesinin pozitif elemanlarının sayısı isteniyor. Pozitif elemanlarının sayısı. Şimdi kümemizi türettiğimizi düşünelim. A ne olacak? Eksi bir artı iki, eksi üç artı dört vesaire vesaire gidecek. İşte en sonunda neler var? Ee, K eksi bir üzeri K biçiminde olacak. Şimdi diyelim ki Bizim buradaki n değerimiz ya da k değerimiz diyelim, k tek sayı. K bir tek sayı ise A kümemiz eksi bir, iki, eksi üç, dört vesaire vesaire gidecek. Tek sayı olduğu için son terimimiz eksi k olacak. Bir önceki terimimiz k eksi bir olacak. Çünkü kuvveti eksi birin çift kuvveti bir olacaktır. Şimdi böyle bir küme yazdığımızda en büyük elemanımız bizim şuradaki sayımız olacak. Bu büyük, en büyük elemanımız. En küçük sayımız da şuradaki eksi k olacaktır. Şimdi büyükle küçük arasındaki fark demiş. K eksi bir eksi eksi k yirmi beşmiş. Buradan şurası artı olacaktır. K'ları topladık. iki k eksi bir eşittir yirmi beş dedik. biri karşıya attık. iki k eşittir yirmi altı. Her iki tarafı ikiye böldük. Ve K'yı on üç olarak bulduk. <clears throat> Bu durumda sağlanıyormuş. K'nın çift olduğu durum için denediğimizde K çift dersek, K çift sayı olsun, çift dedik ise şurayı düzelteyim. K çift olduğunda A eksi bir, iki, eksi üç, dört vesaire gitti. Bizim en büyük sayımız K oldu. Bir önceki sayımız eksi K eksi bir oldu. Şimdi burada bu büyük, bu ise küçük. Büyükten küçüğü çıkardığımızda yani K eksi eksi K eksi bir yani artı K eksi bir eşittir yirmi beş oluyor. iki K eksi bir eşittir yirmi beş oluyor. iki K eşittir yirmi altıdan K'yı yine on üç buluyoruz. Ama demiştik ki K çifttir. K'nın burada tek çıkmaması gerekiyordu. Burada bir tezat var. Diyoruz ki bundan dolayı K çift olamaz. Bu durumda yirmi beşi sağlamıyor. Öyleyse biz K'yı on üç olarak alalım. Ve bu durumda bizden pozitif eleman sayısı istenmiş. Yani aslında çift sayıları istiyor. Kaç tane çift sayı vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diye yazalım. Çok zor değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Doğru cevabımız B şıkkıdır. A kümesinin elemanları eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç iken bu kümenin iki elemanlı tüm alt kümeleri yazılıyor. Bu alt kümelerin her birinin elemanları toplamı ayrı ayrı hesaplanıyor ve bu sayılarla da bir B kümesi oluşturuluyor. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada A kümesinin elemanlarını ikişerli eşleyerek topladığımızda bazı durumlarda aynı sayıları elde edeceğiz.
Bir kümede eleman, elemanlar tekrarlanmadığı için, aynı eleman birden fazla kez yazılmadığı için B kümesinin elemanlarını bulabilmemiz için söyleneni, burada söyleneni aynen yapmamız gerekiyor. Yani A kümesinin iki, iki elemanlı alt kümelerini düşüneceğiz. Bu elemanları toplayacağız. Bu toplamlardan birbirinden farklı olanları sayacağız. Öyleyse öncelikle eksi üç ile başlayalım. Eksi üç ile eksi ikiyi aldık diyelim ki ilk alt kümemize. Topladığımızda ne gelecek? Şimdi eksi üç elemanı için düşünelim. Birinci elemanı eksi üç olan iki elemanla bir alt küme için toplamlar neler olabilir? Eksi beş olur. Eksi üç ile eksi ikiyi aldığımızda, eksi üç ile eksi biri aldığımızda eksi dört olur. Eksi üç ile sıfır aldık. Eksi üç olur. biri aldık. Eksi iki olur. Sonra eksi bir, sonra da sıfır. Eksi iki için bakalım. Birinci elemanı eksi iki olduğunda geri dönüp eksi üçü, buradan geri dönüp eksi üçü almıyoruz. Hep ileriye doğru gidiyoruz. Diğer elemanlarla eşleyip toplayalım bakalım. Eksi iki ile eksi biri eşledik. Eksi üç oldu. Daha önce yazdıysak bunu eliyoruz. Eksi iki ile sıfırı topladık. Eksi iki, bunu da daha önce yazmıştık. Eliyoruz. Eksi iki ile nerede kaldık? biri topladık. Eksi bir oldu. Eledik. Sonra eksi iki ile ikiyi topladık. sıfır. Bunu da eliyoruz. Eksi iki ile üçü topladık. bir oldu. Şimdi dikkat ederseniz şöyle kayarak gidiyor. Eksi biri aldık birinci eleman olarak. Eksi birin yanına ne aldık? sıfır almıştık. Eksi bir oldu. Sonra biri aldık. sıfır oldu. ikiyi aldık. bir oldu. üçü aldık. iki oldu. Şimdi şunlar daha önce olduğu için almıyoruz. Birinci eleman olarak sıfır alırsak yanına bir, iki ve üç gelecek. bir, iki ve üç olacak topladığımızda. Şunları daha önce bulduğumuz için tekrar yazmıyoruz. Sonra geldi sıra bire. birin yanına ikiyi veya üçü aldığımızda dört ve e, pardon şöyle yapalım. üç ve dördü elde edeceğiz. üçü daha önce bulduğumuz için almıyoruz. dört yeni bir eleman olarak ekleniyor B kümemize. Sonra ikiyi aldığımızda ikiye bir tek üçü ekleyebiliyoruz ve beş buluyoruz. Bakalım B kümesinin elemanları kaç taneymiş? Eksi beşten eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Kolayca sayabilirsiniz. beş buradan, beş buradan, on, on bir tane. Yani B kümemiz on bir elemanlıymış.
Sorumuzda bir tanım verilmiş. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme deniyormuş. Örneğin K üç dört beş kümesi bir gizemli kümedir. Çünkü eleman sayısı üç ve üç aynı zamanda K'nın bir elemanı. Buna göre A bir iki üç dört beş altı kümesinin alt kümelerinden kaç tanesi gizemli kümedir diye sorulmuş. Şimdi elemanlarını tek tek incelersek birin bulunduğu bir elemanlı kümeler, birin bulunduğu Bir elemanlı alt kümeler nedir? Biri aldım zaten. Geriye kalan bu beş taneden hiç almayacağım. ikinin bulunduğu iki elemanlı alt kümeler. Alt kümeler. ikiyi zaten aldım. Geri kalan beş taneden bir tanesini seçeceğim. üçün bulunduğu üç elemanlı alt kümeler. Şimdi burada üçü zaten aldım. Geriye kalan beş taneden iki tanesini seçeceğim. dördün bulunduğu dört elemanlı alt kümeler. Alt kümeler. Ee, dördü zaten almıştım. Ne yapıyorum? Geri kalan beş taneden bu kez üç tane eleman seçiyorum. beşin bulunduğu beş elemanlı alt kümeler. O zaman geriye kalan beş taneden ben bu kez dört tanesini seçiyorum. Ve altının bulunduğu altı elemanlı alt kümeler. Bu geriye kalan beş taneden ben beş tanesini alıyorum. Şimdi bunun bir olduğunu biliyorum. Bunun bir olduğunu biliyorum. Bunun beş olduğunu biliyorum. Bunun beş olduğunu biliyorum. Bunların ikisinin birbirine eşit olduğunu ve on, on olduklarını biliyorum. Toplayalım bakalım. on, yirmi, otuz, otuz iki. otuz iki adetmiş. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir küme sorumuz var. Küme sorumuzda A ve B kümelerinin eleman sayıları ile ilgili şu eşitlikler verilmiş. A fark B'nin eleman sayısı B fark A'nın eleman sayısına, o da A kesişim B'nin eleman sayısına eşitmiş. Bu söylenenleri Venn şemasında göstermek istersek, şöyle yaptığımızda A ve B dediğimizde burada gördüğümüz eleman sayıları birbirine eşitmiş. A birleşim B yirmi dört olduğuna göre diyor. Gördüğümüz alanları topladığımızda üç x'in yirmi dörde eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki x sekizmiş. A kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. A kümesinin eleman sayısı şu sınırları içine girenlerin tamamıdır. Yani iki x'tir. Bu da on altı eder. Doğru cevabımız D şıkkıdır.